Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün kedimi tıraş ediyor olacağım. Yeni almış olduğum A101'deki makinayla. Bu makinenin hiçbir yerde ben yorumunu göremedim. Herhangi bir bilgi göremedim. Ancak fiyatı 249 TL'ydi. Ve alıp denemek istedim. Hani ne kadar kötü olabilir diye düşündüm zaten ama benim gibi böyle yorum arayan kişiler olduysa yardımcı olabileceğini düşündüm bu videonun. Şimdi kutumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi içerisinden bunu bu kutuyla atmıyoruz tabii ki. Mutlaka benim kızım oynamak isteyecektir bununla. Evet, gelen bu da aletimiz bu şekilde. Şöyle açalım. Evet, bunun içerisinden şu şekilde bir ne yazıyor üstünde? Bakalım, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu olarak. Evet, şurada da Kiwi Pets diye yer almış. KPPC 10850. Şimdi içerisine bakalım hemen. Yani kutu olarak güzel bir kutu diyebilirim. Hani rahatça saklayabileceğim bir kutu, başka bir şey aramayacağım en azından bunu koyabilmek için. Şimdi daha iyi görebilmeniz için şurada tıraş aletimiz bulunuyor. Burada yağı, yani bakım yapmamız gerekiyor. Bunu sonra bakarız. Burada bıçaklarımız uzunluk, yani kısalık şeklinde. Bu tarafı da göstereyim iyice. 1 ve 3 numara bulunuyor. Daha önceden yani erkek izleyen abonelerimiz varsa bunları daha iyi bilecektir diye düşünüyorum. Hani bana çok uzak açıkçası, sadece uzaktan gördüğüm aletler. Tarağımız var. Kullanabilirim. Güzel. Törpümüz var. Yani güzel bir şeye benziyor ama ne kadar gider, hani çok kullanacak mıyım bilmiyorum.
Bir tane şöyle tırnak makası. Bunu da denememiz gerekiyor tabi. Ama şöyle ucunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani çok pahalı bir ürün olarak durmuyor ama işimizi görebilir diye düşünüyorum. Bu da buradaki yağı, yani şu fırçanın, şöyle göstereyim. Şöyle aletimiz. Şunu çıkartıyorum şimdi. Şuradan ayarlanabiliyor. Uzunluk, kısalığı. Bunu yağı dökerken yani tavsiyem uçları daha uzatmanız. Bu fırçayla sürüp bakımını yapabiliyoruz. Biterse de satılan yerler varmış. Onun dışında bir de son olarak göstermediğim bu kaldı, tarak. Hani yine çok aşırı iyi diyebileceğim ve tarak gibi değil. Hani bunlar kırılır mı diye bakıyorum şu anda taradıkça. Evet, şekli değişti. Hani ne kadar dayanır emin olamadım. Bu tarz bir tarakta kullanmadım. Yani böyle ince uçlu. Önemli olan şu anda bizim için bu makine tabii ki. Şimdi birazdan kızımı buraya getireceğim ve deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeniden karşınızdayız. Şimdi Köpük Hanım'la da tanıştırayım sizlere. <laughs> Kendisi gördüğünüz gibi temizleniyor. Çok temiz. Şimdi ben iki uç var demiştik. 3 numarayla deneyeceğim. Kendisini de bu arada ben tıraş etmeye çalıştım. Daha doğrusu makasla. Ancak böyle parça pincik oldu. Yakın zamanda yaptım. Bu yüzden şimdi 3 numarayı taktım uç olarak. Aslında şu anda komple bir kesim düşünmüyorum. Daha çok şu göbek, yani bu bölgelerimiz özellikle ve genelde kaçamayacaklarını düşündükleri bir yere koymamız böyle tıraş gibi işlemlerde bizim için daha önemli olacaktır. Bir veterinerden duymuştum. Hani kaçmaya çalışmasınlar diye. Şimdi makineyi de deniyorum. Şuradan şöyle kuyruktan başlayacağım. Bakalım, bismillah. Umarım kamerada çıkıyordur diye düşünüyorum ama.
Evet, gayet güzel bir şekilde alıyor. Kendi çok tedirgin olmadı. Yüzünü <laughs> görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hani normalde seslerden ürken bir kızım var benim. Bu sesten ürkmedi öyle. Şöyle gördüğünüz gibi gayet başarılı. Şu kısımları da yapıyorum. Bakın. Şimdi şöyle kapatayım kamerayı. Özür dilerim, makineyi kapatayım. Bakın şurası oldu. Daha devam edeceğiz ama kızıyor. Nasıl devam edeceğiz bilmiyorum. Buraları hızlandıracağım tabii ki. Arkadaşlar şimdi köpüğü sevdiği bir kutusu var. Onun içine koydum. Belki bu şekilde tıraş edebilirim diye düşünüyorum ama bilemiyorum tıraş edebilir miyim. Bir deneyeceğiz bakalım. Şöyle çevirelim. Evet. Yani kameraları <laughs> hiç sevmiyor diyebiliriz. Arkasını döndü direkt kutuda bile. Bakalım bir deneyelim. Evet, kesiyor.
Şu an bir top getirdim belki oynar diye. Şu şekilde adı böyle yatıyor. Evet, aralarda videomuz kapanıyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama şu üstünü yaptım. Görebildiniz mi bilmiyorum. Şimdi evet, gayet güzel oluyor arkadaşlar. Kendi de mutlu gibi. Yani şu an mutlu gibi. Şu anda ön kameraya geçtik. Görüntü nasıl bilmiyorum. Çok fark olacak mı sizler için ama böyle daha çekmemiz kolay olacak. Devam ediyoruz. Şimdi bu arada şu kuyruğa gelince bu tarafıyla yapınca daha dipten alıyor. Daha bayağı dipten almış oluyor ama ben şimdi buralar çok kısalmasını istediğim için, önceden de kestiğim için düzeltme amaçlı böyle böyle yapıyorum. Bu taraf daha az kesiyor. Yani havada olanları kesip düzeltiyor. Ya ben belki tutuşumdan bilmiyorum. Ama bu tarafı denersek bayağı daha dipten alıyor. Şu tarafla. Tersine doğru yapınca. Evet, ısırmalarımız başladı. Şuralar. Tamam, bir tıraş yapmayacağız çünkü çok sıkıldı köpük. O sebepten dolayı şimdi buraları düzeltmeye çalıştım birazcık. Şuraya dikkat alın arkadaşlar. Bakın. Şimdi görüyorsunuzdur umarım. Yani gayet güzel kesti. Evet, bizden bu kadar. <laughs> Öneriyorum.